Evet. Kemer bağlama özürlüyüm ben.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün her videoda biliyorsunuz değişik bir yerde çekim yapıyorum. Bugün de böyle bir araba içi çekim yapalım dedim. Bir arabaya bir tutucu aldım. Bundan sonra eğer bu olursa, güzel olursa yani böyle arabada bir yerden bir yere giderken de çekimler yapabilirim. Bir konuğum var, Jale Hanım. Medyabey kanalının YouTube yayınlarında karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda o da benim gibi televizyon eleştirmeni. Jale Hanım'la Netflix'te yayınlanan Boğa Boğa adlı film üzerine, dijital platform filmi üzerine konuşacağız. İnce bir ses duyabilirsiniz. O kullandığım araç elektrikli bir araç olduğu için ondan gelen elektrik motorunun sesi biraz yüksek hızlara çıkınca gidiyor. Ama biz şu an Ereğli sahilinde, Karamürsel Ereğli sahilinde şehir içinde gittiğimiz için düşük hızlardayız. Çünkü yayalar var, onları ezmeyelim. Neyse. Boğa Boğa Hakan Günday'ın senaryosunu yazdığı, Onur Saylak'ın yönettiği bir film. Onur Saylak Hakan Günday ortaklığı bize Şahsiyeti ve daha sonrasında bir dizi daha vardı. Neydi Jale onun adı?
Daha
Daha filmi ama bir dizi daha vardı sanki böyle. Yol kenarı siz şimdi görmüyorsunuz tabii. Böyle bayağı Ereğli sahili, Ayvalık sahili gibi olmuş. Yol kenarında masalar, sandalyeler, kafeler burayı işgal etmiş. Sohbetimize devam edelim. İşte Hakan Günday'ın senaryosunu yazdı. Onur Saylak'ın yönettiği, başrolünde de
Kıvanç'ta.
Kıvanç Tatlıtuğ ve Funda Eryiğit'in oynadığı bir film.
Ay.
Bu topraklarda elbette savaşlar yaşandı. Ama bu topraklarda başka bir şey daha oldu.
Ben filmi tam anlamıyla izlemedim. Bu arada filmin biliyorsunuz bir afişini çekip sizinle paylaşmıştım. Demiştim ki kötü olursa çok acayip laflar hazırladım. Ama şöyle bir şey oldu. Dün akşam kardeşime gittim. Ben şimdi bayram seyahati, bayram tatili için buralardayım. Değirmendere'deyim. Kardeşime gittim. Kardeşim filme başlamıştı. Filmin bir kısmını orada izledim. Sonra Jale'nin evine geldim. <laughs> Jale filmi izliyordu. Sonra filmi izlemeyi bıraktılar. Sabah tekrar izlemeye başladılar. Ben şu anda filmden bazı parçalar sonundan başından izledim.
Evet.
Sadece şunu söyleyebilirim. Sinematografisini beğendim. Onun dışında ne yazık ki bir fikrim yok henüz. O yüzden de bu videoyu konukla çekiyorum. Jale, filmi nasıl buldun?
Ben filmi çok güzel buldum. Şöyle, şimdi çok güzel buldum deyince böyle.
Tam böyle yaşlı bir dede cümlesi.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Ay, çok güzel buldum. Bitti. Şimdi normalde ben aslında bütün filmleri izlemeden önce işte tabii ki işimden de dolayı yönetmeni kim, senaristi kim, tabii ki araştırmasına giriyorum ama bu Boğa Boğa'da Kıvanç Tatlıtuğ'u görünce ne senaristine baktım ne yönetmenine baktım. Çünkü Kıvanç Tatlıtuğ'u aşırı seviyorum, oyunculuğunu çok beğeniyorum.
Hı hı.
Yani yıllar içinde kendini gerçekten yeni yeni şeyler katarak ilerletmiş ve büyümüş bir sanatçı olduğuna inanıyorum. Ki burada da cidden çok iyi oynamış. Mimikleriyle çok iyi oynayabilen birisi olduğunu düşünüyorum.
Kameraya bak.
<laughs> Bütün neyse yani bütün duyguları tamamıyla karşı tarafa aktarabilen bir sanatçı. Onu görünce hiç bakmadım. Sonra ama filmi izlerken dedim ki bir de Hayat Van Ek de var filmde. Onur Saylak ve Hakan Günday da Hayat Van Ek'le, bu Hayat Van Ek de Naim Süleymanoğlu'nu canlandıran çocuk Naim filminde.
Daha filminde de oynamıştı.
Daha filminde de oynamıştı.
Çok iyi oynamıştı hatta orada.
Çok iyi. Zaten Naim'de de çok iyiydi.
Aha.
Burada da çok iyi oynamış yalnız. Az bir rolü var çocuğun ama acayip iyi oynamış.
Onların imza aktörü gibi bir şey oldu değil mi?
Ha, resmen imza aktörü olmuş onların. Ve onu görünce dedim ki ya bu filmde dedim böyle Hakan Günday tarzı, işte Onur Saylak da olabilir mi falan derken hiç yine bakmadan devam ettim filme. Dedim arada durdurup bakayım, hiç aklıma gelmedi. Çünkü film gerçekten çok güzel akıyor. Hiç öyle durdurup yine ben de tabii iki ayrı kısım gibi dizi gibi izledim ama mecburdum öyle.
Hı hı.
Çünkü hani bayram bayram bilmem ne kalabalık, eve gelen giden oluyor, biz dışarı çıkıyoruz falan filan derken biraz öyle oldu ama başından sonuna tekrar bir oturup izlemek lazım onu. Yani böyle çok konuyla ilgili de çok böyle şey vermesek mi ama genel olarak bu aslında hani işte bu milletin parasını toplayıp borsada falan değerlendirip güncel bir konu yani ve pek çok insanın ağzının yandığı bir konu.
Güncel bir konu aslında. Evet, çünkü borsa mesela arkadaşlar benim de borsada yatırımlarım var. Geçen yıl çok Kasım ayına kadar çok büyük iyi bir yükseliş aldı borsa ve herkes cebinde birazcık parası olan herkes borsaya girdi ve burada insanlar borsayı bilmedikleri için, kağıtları, şirketleri bilmedikleri için sürekli tavsiyeler aldılar. Yani bana da bir sürü insan geldi, sordu, etti falan filan, yatırımlarına yön vermemi istedi. Ben bazı arkadaşlarıma bazı tavsiyeler de verdim ama onların parası her zaman ondaydı ve risklerinden de bahsettim ama yani şunu biliyorum, birilerine para kaptıran arkadaşlarım var. Sonra bununla ilgili suçlamalar var. Mesela bizimkisi gibi toplumda yani böyle insanların hızlıca para kazanıp köşeyi dönmek istediği ya da böyle elindeki parayı eritmek istemediği, çünkü Acayip bir ekonomik düzene sahibiz şu anda. Parayı nasıl kullanacağımızı, nasıl değerlendiremeyeceğimizi bilmiyoruz. Para elimizde eriyor ve bu parayı daha fazla, daha kazançlı hale geçirmek istiyoruz. O arada da bir sürü üçkağıtçı türüyor. Ondan böyle doğan bir gerilim hikayesi değil mi? Yani aslında hikaye çok iyi hikaye.
Aha, evet.
Tam böyle Türk toplumunu da ilgilendiren nefis bir hikaye.
Çok. Aynen öyle. Hı hı. Ve gerilim de katmış işin içine ki o zaten daha üst bir noktaya taşımış filmi oyunculuklarla da birlikte tabii ki.
Evet. Hı hı.
Bu Asos, Çanakkale Asos'un bir köyünde çekilmiş.
Hı hı.
Mekanlar da çok iyiydi. Sinematografisi gerçekten çok iyiydi. Ve köyde tabii herkesi dolandırıyor olarak gözüktüğü için Kıvanç Tatlıtuğ <laughs> herkes adamı öldürmek istiyor. Yani işte bir yerde otururken mesela bir ne bileyim bir yerde sahilde otururken adam arkadan birisi kürekle saldırıyor falan böyle bir anda. Ama olay tam tersine dönüyor. Her seferinde Kıvanç Tatlıtuğ onları öldürüyor. Bir şekilde götürüyor bir yerlere gömüyor. Birisini kuyuya atıyor, birisini başka bir yere gömüyor falan filan böyle. Öyle bir şeyi var. O arada karısı da Funda Eryiğit.
Hı hı.
Onun hiçbir şeyden haberi yok. Yani bu durumdan haberi yok. Bu arada işte ben de filmi anlatıyorum aslında bu arada ama çok bahsetmeyeyim.
Çok da hikayesinden bahsetme aslında yani. Mesela oyunculuklar, Kıvanç'ın oyunculuğu.
Sonra bu olay sonrası ama şöyle de bir durum var orada. En son bu kaçacakken kaçmıyor. Aldığı paralar da adamda kendisinde yani paraları saklamış. Sonra bir kuyudan dur anlatmayayım tamam.
Ama sen bunu anlatma işte. <laughs> Bunu anlatma.
<laughs> Tamam tamam.
Bu filmin sonunda anlatıyorsun.
Tamam.
Bırak izlesin.
<laughs> Ya o en güzel kısmı orası aslında.
İnsanlar bak ben yönlendireyim burada seni.
Tamam peki.
Şimdi Kıvanç Tatlıtuğ'un bana göre iyi bir oyunculuğu var.
Evet.
İyi oyuncu yani. Manken de oyuncu oldu.
Şahane.
Oyunculuğu da öğrendi.
Evet evet.
Ama mesela çok tansiyonlu bir oyunculuğu var. Hatta bununla ilgili parodiler falan yapılıyor böyle. İşte Kıvanç'ın oyunculuğuyla ilgili böyle hani sinirleniyor, vuruyor, kırıyor, döküyor ya.
Hı, evet.
O oyunculukla ilgili böyle şeyler yapılıyor böyle.
Parodiler yapılıyor. Evet.
Parodiler yapılıyor. Şimdi mesela burada daha böyle minimal bir oyunculuk gördüm. Daha dengeli.
Evet.
Daha böyle tabii böyle bayağı bir çıkış, duygusal çıkışlar burada da var.
Hı hı. Hı hı.
Ama mesela iyiydi. Ama mesela onun eşlikçisi Funda Eryiğit'i çok beğendiğimi söyleyemem. Daha doğrusu şöyle, Funda Eryiğit her zamanki gibi.
Evet.
Yani senaryoda benim izlediğim kadarıyla ona çok böyle bir alan vermemiş aslında. Bir evde bir hesaplaşma sahnesi var. O hesaplaşma sahnesinde bir Funda Eryiğit'in oyunculuğu böyle bir şey yapıyor, güçleniyor yani bir uç noktaya kadar gidiyor ama onun dışında pek de bir şey göremedim.
Hı hı. Evet.
Olay Kıvanç'ın üzerinden döndüğü için aslında belki de öyle olabilir.
Evet. Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Ben kendi fikrimi söylüyorum.
Yani şöyle, Funda Eryiğit'i ben yani çok böyle oyunculuk olarak çok beğenmiyorum gerçi ama şey dediğin gibi hep aynı oynuyor. Böyle sanki kendine hiçbir şey katmıyormuş gibi oyunculukta ama burada da bence zaten rolü öyleydi. Yani Funda'ya yazılan rol öyle. Çünkü orada Kıvanç zaten kendisine olaya katmıyor karısını. Olayın dışında bırakıyor. Hiçbir şeyini anlatmıyor.
Hı hı.
O yüzden aslında rolü oynamış Funda Eryiğit. Bence oradaki eksiklik olarak gözükmemeli. Sen öyle düşünmemişsin izlerken ama ben de tam tersini düşünüyorum.
Hı hı.
Rol o zaten.
Hı hı.
Rolü oynamış. Ben kötü bulmadım dolayısıyla.
Anladım.
Evet.
Peki yani bu yan kanat oyuncular içinde Hayat Van Eck'ten bahsettik.
Hayat Van Eck
O çok iyi dedik. Başka?
çok iyi, çok iyi oynamış.
Mesela Gürgen var.
Başka?
Gürgen Öz.
Ha, Gürgen, evet Gürgen'i ben beğeniyorum. Seviyorum yani onu böyle onu şeyde ekranda izlemeyi de seviyorum ama daha böyle komedi rollerinde falandır ya o daha çok yakışır.
Ama onun böyle biraz böyle üçkağıtçı tiplemesi vardır ya onun rollerinde, oynadığı karakterlerde.
Evet evet. Hı hı. O da vardır evet.
Buraya olmuş o yani.
Olmuş evet.
Evet.
Olmuş beğendim yani. Onu da beğendim. Güzel.
Onur Saylak'ın yönetmenliğini konuşalım. Yani bana göre Onur Saylak oyunculuğunun yanında çok iyi bir sinemacı, iyi bir yönetmen ve seyircinin de, yani yeni nesil seyircinin daha doğrusu ne istediğini biliyor.
Evet iyi bir yönetmen. Evet.
Ve bu gerilim hikayelerine, bu kriminal hikayelere çok yakışıyor.
Yakışıyor.
Hakan Günday, Onur Saylak ortaklığı bence ortaya böyle yine değerli bir sonuç çıkarmış.
Evet. Evet.
Benim korkum şuydu. Bir eleştirmen arkadaşım Halil İbrahim Sağlam, yanlış hatırlamıyorsam o yani. Bu filmi İstanbul Film Festivali'nde seyretti.
Evet.
Ben bu yıl İstanbul Film Festivali'ne akredite olmama rağmen hiç film izleyemedim. Sebebi de başka işlerimin çok olması, yoğunluktan. Ve filme 0 puan vermiş.
Aa,
Yani ben de dedim ki galiba berbat bir filmle karşılaşacağız. Çok kötü bir filmle karşılaşacağız. O yüzden hatta o story'i attım. Bak dedim kötüyse büyük laflar hazırladım diye. Ama seyrettiğim kadarıyla ben filmin tamamını seyretmiş olduğumu düşünmüyorum.
evet.
Pazartesi günü böyle oturacağım.
Böyle bir sessizlik içinde filmi izleyeceğim.
Evet.
Nihai kararımı vereceğim.
Ben de tekrar izleyeceğim.
Ama seyretmiş olduğum kadarıyla bence şey bir film yani. Gayet iyi bir film ya. Taş gibi film derler ya.
Gayet iyi.
Taş gibi film yani.
Gayet iyi. Aynen resmen.
Bir de bu böyle işte İstanbul'dan Taşra'ya gelen beyaz yakalı hikayesi, taşra sıkıntısı.
Çok iyi. Hı hı hı. Hı.
Bunun böyle bu tür bir gerilim hikayesine kaynaklık etmesi güzel. Gerçi bu önce doğduğu, yaşadığı yerlere geri geliyor değil mi?
Güzel, evet.
Öyle bir şey var.
Evet, doğduğu yaşadığı yere geri geliyor. Hatta ben şey dedim filmde.
Kökenden kopma hikayesi de var içinde.
Hı hı, aynen öyle. Filmde şey dedim. Allah Allah, bir insan böyle bir şey yapar sonra niye kendi memleketine döner ki, öldürüleceği besbelli değil mi falan dedim mesela. Sonra dedim ki ya o zaman hikaye olmazdı ki. Yani izlerken şey diyorsun, o ben olsam orada yaşamam falan diyorsun ama sonra ayıyorsun.
Aynen.
Aa diyorsun evet ya.
Evet.
<laughs> Yani ama gayet iyiydi.
Öyle başka bahsedecek bir şey var mı filmle ilgili?
Başka başka ha şöyle bir şey onu Onur Saylak nasıl yapmış onu anlayamadım gerçekten. Yakıştıramadım da. Bir sahnede ben o tür şeylere çok takıldığım için görüyorum. Belki başka izleyen birileri ona dikkat etmeyebilir. Ama ben o konuda biraz takıntılıyım.
Devamlılık
Devamlılık yok. Bu sahnede yoktu yani.
Jale birlikte izlediğimiz bütün filmlerde devamlılıkla ilgili bütün hataları görür.
Evet,
Ben görmem mesela. Ama o böyle gösterir. Bak Murat, bir önceki sahnede kravatı kısaydı, şimdi uzun falan der böyle.
evet,
Yani o da enteresan bir algıda seçicilik durumu.
evet.
Ben görmüyorum mesela onu.
Matrix'te bile vardı mesela. Matrix'te hiç kimse fark etmemişti.
Ya hepsinde var.
Evet, bir tek ben fark etmiştim. Çok ilginç gelmişti bana da mesela. Onda da nasıl yapılır? Bunda da mesela ilginç geldi. Nasıl olabilir ya falan oldu. Neden onlara dikkat etmiyorlar? Öyle iyi bir yönetmenin bence ona da dikkat etmesi gerekir. Çünkü o bence orada seyirciye de saygıdır. Ben öyle görüyorum.
Ya işte seyircinin böyle %90'ı diyeyim. Bunu böyle şeyleri görmüyor ya. Bir de şey var yani, belki sonradan bir sahne çekilmesi gerekti.
Evet,
Bazen bütün çekimler bitiyor biliyorsun.
öyle olmuş büyük ihtimal zaten.
Hikayeyi kurguluyorlar ve bir bakıyorlar, aa burada bir sahne eksik, burayı çekmemiz lazım ya da yeniden bir sıkıntı var sesle şunla bununla ilgili, bunu yeniden çekmemiz lazım diye düşünüyorlar.
Evet. Aha, evet. Evet. Evet, evet.
Belki öyle bir şey oldu, bilemiyorum. Ben çok aslında şey değil yani, beni çok bozmuyor öyle şeyler, çünkü asıl olan senaryonun nasıl anlatıldığı vesaire.
Sen takılmıyorsun. Senaryo. Evet. Öyle de ben takılıyorum işte.
Bak Onur Saylak'ın sevdiğim bir tarafını söyleyeyim mi sana?
Evet.
Herkes, yani bu bizim özellikle bağımsız sinemacılar, bağımsız sinema tarafında herkes kendi hikayesini filme çekmeye çalışıyor. Yani ben iyi senaryo yazabiliyor muyum, yazamıyor muyum düşüncesinde değil insanlar. Sorgulamıyorlar.
Evet.
Onur mesela çok iyi edebiyatçı olan bir, yani iyi bir modern edebiyatçı olan Hakan Günday'ı yanına alıyor. Yani onunla bir ortaklığa girişiyor ve yazma kısmını ona bırakıyor.
Evet. Evet.
Mutlaka kendinin de dahil olduğu şeyler vardır, durumlar. Ama iyi bir yazar ve iyi bir yönetmenin ortak iş yapması bana daha başarılı sonuçlar ortaya çıkardığını düşünüyor bu ortaklığın.
Evet.
Cümleyi kuramadım ama haksız mıyım?
<laughs> Haklısın.
Evet.
Evet. Kesinlikle öyle.
Bu arada arkadaşlar elektrikli bir araçla böyle gayet şehirler arası yolda. Tabii bazı arabalar bizi solluyorlar, ediyorlar ama ne yapalım?
Böyle.
Biz sağ, sol şeritten, sağ şeritten minnoş minnoş gidiyoruz.
Bu arada bütün arabalardaki içerideki kafalar bize bakıyor.
Evet.
<laughs> Araba ilginç olduğu için.
Evet. Başka söyleyecek bir şey var mı? Bence yok.
Yok. Ha, yok.
O zaman Netflix'e diyoruz ki aferin, bu sefer yapmışsın.
Bravo.
İyi ki elinde Onur Saylak ve Hakan Günday var.
İyi ki.
Bunların değerini bil, bu insanların değerini bil Netflix diyoruz.
Değil. Evet.
Çünkü acayip saçma işler çıkıyor biliyorsun Netflix'te karşımıza ve
Evet. Çıkmaz mı?
daha doğrusu dijital platformlarda o baştaki kalite duygusu gitti. Yani mesela ilk bu dijital platformlar çıktığında Masum, Şahsiyet, Bozkır böyle her çıkan iş böyle vay be dedirtiyordu.
Çok iyiydi.
Şimdi öyle değil, saçma sapan böyle ama bu ne, niye çektiniz?
Şahmaran mesela en son.
Evet ya, o neydi Allah'ım?
Allah'ım resmen hayal kırıklığıydı ya. Yani inanamadım ona.
O Şahmaran büyük bir eziyetti seyirciye.
Çok hem de.
İnşallah, yani umarım ikinci sezonu falan olmaz.
Olmaz zaten bence de.
Evet.
Nereye gidecek? Ne olacak yani?
Evet. Yani ha bu arada Jale, kanalımızın, yani bu kanalın seyircileri çok dikkatli.
Hı, evet.
Mesela inşallah sesimiz düzgün çıkmıştır.
Evet.
Yaka mikrofonlarını takmadık çünkü ben İstanbul'dan getirmeyi unuttum.
Aa, evet. Hı hı.
Telefonun mikrofonuyla çekiyoruz. Ben sesi olabildiğince düzelteceğim. Seste azıcık bir bozulma olursa, eğer arka plana koyduğum müziği beğenmezlerse acımadan eleştiriyorlar.
Evet. Huu.
Hatta 3. 4. dakikada videoyu terk edip bunu da sitem olarak yorumlara bırakıyorlar.
Aa, yapmayın.
Ha, yapmayın arkadaşlar.
<laughs> Yapmayın.
Neyse, bakın araba kullanırken bile video çekiyoruz. Daha ne yapalım.
Yani.
Neyse, bu da böyle olsun. Kanalda renk olur.
Evet.
Çünkü video çekmeye çok vaktim olmuyor. Tek başıma da çekmek istemiyorum. Böyle filmlerden konuşabileceğimiz, dizilerden konuşabileceğimiz bir arkadaşımı bulunca da fırsatı kaçırmıyorum. Bu sefer Jale'ye denk geldi. Çok da iyi oldu bence. Hep de böyle erkek konuğum oluyordu.
Evet.
Böyle bir kadın konuğum oldu bu sefer. Çok iyi oldu.
İyi oldu.
Teşekkür ederim sana.
Ben teşekkür ederim.
Medyabey'in YouTube kanalındaki videolarını izliyorum.
Teşekkür ederim.
Yazılarını okuyorum ve başarılarının devamını diliyorum.
<laughs> Teşekkür ederim. Ay çok sağ olun.
Tamamdır. Arkadaşlar görüşmek üzere. İyi filmlerle ve güzel olan her şeyle kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.